Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rüya Yıldırım. Yani X X Ozgüç T V kan fan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte petlerime göre kombinler yapacağım. Bakalım videom nasıl geçecek. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Arkadaşlar şimdi ilk önce kıyafetlere gidiyoruz. İlk önce hangi petimizden başlayayım? İlk önce Maya'dan başlayalım. Arkadaşlar Maya yapmak benim için çok kolay olacak. Yani benim için kolay olur. Bu Maya'nın ten rengini, Maya ten rengi buydu galiba değil mi? Yok lan Maya'nın. Galiba Maya'nın ten rengi buydu arkadaşlar. Ben, benim gözüm alışık değildir. Maya'nın Maya'yı bu şuradasında pembe yıldız var. Evet arkadaşlar, saçını bu yapacağım Maya'nın arkadaşlar. Maya'nın kendi karakterini yapsam daha mantıklı diyeceksiniz de. Ben Maya'nın kendi karakterinin elbiselerini yapacağım. Tek yani saçını farklı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani elbiselerini de farklı yapabilirim aslında. Evet, elbiselerini de farklı yapacağım. Geç elbiselerini farklı yapmayalım. Gelin arkadaşlar. <laughs> Allah pardon. Evet, şimdi Maya'nın şeyi ayakkabısı. Yüzü pembe olmak zorunda değil. Ama ben böyle yaptım. Evet arkadaşlar, Maya'nın karakteri bu. on üzerinden ben e, dokuz veriyorum arkadaşlar. Bir puanını yüzünden kırdım arkadaşlar. Yani ten rengi iyi de yüzü biraz kötü oldu arkadaşlar. Çünkü yüzü biraz yani gerçekten de kötü oldu. Ama Maya'ya dokuz veriyorum. Bir dahaki sefere başka insanların daha güzel yapacağını düşünüyorum. Şimdi hangi peti yapalım? Arkadaşlar e, kara kediyi yapalım. Bir dakika, kara kedinin gözleri morumsu bir renkti değil mi arkadaşlar? Şunu yapalım. Ay böyle çok korkunç durdu, ben bunu yapmam. Bir dakika. Hı. Bu.
Evet. Ben direkt bunun altını onun altını yapmayacağım da. Heh, tamam. Saçını da bu yapalım. Ben onun üzerinden sıfır veriyorum arkadaşlar. Çok kötü oldu. Her bir parçasından puan kırdım. Özellikle ten rengi, yüzü, her şey yani. Şimdi başka karaktere geçelim. Tilkiyi yapalım arkadaşlar. Tilki. Tilkinin ten rengi bu renk. Evet. Yüzünü bu yaptım arkadaşlar. Alt, ay, üstünü bu yaptım. Şapkasını bu yapacağım. Yani tacını yapacağım. Saçını böyle yapalım. Yani altı şimdi. Yeterince güzel yapmaya çalışıyorum ama güzel olmuyor. Elimden geldiği kadar yapacağım arkadaşlar. Yani sonra senin videon çok kötü olmuş falan demeyin. Neyse durun ben bir yukarılardan bakayım. Anca bu olur yani. Ya da bu. En çok bu oluyor. Bunu yapalım. Bir de bunu. Bunu da yapacak bir şey yok. Ha, ayakkabısını bu yapalım. Bu da turuncumsu bir renk. Aynen aynen ayakkabısını bu yapalım. O turuncumsu bir renk. Arkadaşlar siz buna kaç puan veriyorsunuz? Ben buna bir dakika puan kıracağım. Bir dakika.
Arkadaşlar ben buna sekiz veriyorum. iki puan kırdım çünkü buradan ben. Bir ayakkabısı, ay pardon, yedi veriyorum. Bir ten rengi, bir ayakkabısı, bir altı. Bu kadar yani, bundan bu kadar puan kırıyorum. Yani altı puanım buna. Maya önde arkadaşlar. Tobias'ta sıra. Tobias'ın ten rengi bu. Tobias'ın uzun sakal mı? Ne yapıyor bu ya? Ay üstü bu olabilir ama bakın. Bu olabilir, üstü bu da olabilir. Ha bu olsun, bu olsun. Tamam. Evet. Tobias çok açık renkli geliyor. Yani en açık renk şu an elimdeki bu arkadaşlar. Bunun ayakkabısını kullanalım. Gerçi Tobias erkek. Neyse erkek mi değil mi bu beni hiç ilgilendirmez. Sıra saçında açık bir renk yapmaya çalışacağım. En açık rengimiz bu var. Yani en açık renk. Bir bu da var. Bunu yapalım. Gözlük bu var. Tabii. Neyse arkadaşlar. Tobias'ımız böyle, ben beş veriyorum. Yani saçından, yüzünden, kıyafetinden puan falan kırdım yani. Nereden kırdıklarımı bundan sonra söylemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi bunu yapacağım arkadaşlar. Bunu yapacağım. Bir de zaten e, bunu yapmadıysak bunu da yapmış sayılıyoruz. Çünkü ikisi de neredeyse aynı renk. O yüzden bunu şey yapmayacağım yani. Bu arada kartopunun ismini sonradan değiştireceğim. Kartopu kutup ayısı yani beyaz. Beyaz, full beyaz. Saçımız bu kalsın. Saçı boyatırız.
Arkadaşlar saç boyatmak var mıydı? Ha, yok mu? Tamam tamam. Var mı var mı? Ha var, tamam. Arkadaşlar arkadaşlara sordum saçı boyatmak var mı diye, varmış. En benzeri de bu ya. Bu çok benziyor ama ya. Ama kötü oldu. Neyse benzeri bu. Kartopunun yüzü LOL bebeğe benziyor. Yani LOL bebeğe benziyor. Şimdi saçımızı boyatalım. Evet arkadaşlar, şimdi saçımı hmm, en açık renge boyatıyorum. Bu. Evet arkadaşlar. Şimdi olduğum yere bir daha gidiyorum. Evet arkadaşlar. Kartopuyu da yaptık. Şimdi şu bunu yapalım. Kuş köpeğine. Kuş köpeğinin gözleri de böyle. Kuş köpeğinin üstü buna benziyor arkadaşlar. Hmm, arkadaşlar yani altını pek bulamayabilirim. Altını bu yapalım. Ya da bu. Kuş köpeğinin altı açık olması için ben bunu yapıyorum. Ayakkabısı bu. Tamam. Siz bana kaç puan veriyorsunuz? Ben altı falan. Şimdi kuş köpeğini yaptık. Ejderhayı görelim bir de. Ateş ejderhası. Tamam.
Sarı, kırmızı. Galatasaray. Yüzünü bunu yapalım arkadaşlar. Neyse saçı bu olsun. Siz bunu sarı kırmızı olarak sayın arkadaşlar. Ya ben boyatırım. Sarı. Altı kırmızı. Tamam. Galiba biraz bu güzel oldu. Allah. Evet, şimdi saçımızı boyatmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, sarı kırmızı, sarı kırmızı, sarı ve kırmızı yok arkadaşlar ne yazık ki. Siz bunu lütfen sarı ve kırmızı olarak sayın. Benim petlerim bu kadardı. Yani buna sıfır, ay sıfır vermiyorum pardon. Ee, üç veriyorum. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, like